Hep, hepinize selam arkadaşlar, ben Boran. Bugün sizinle Supercell I D'ye bağlamayı öğreteceğim. Sıfırdan bir hesap açtım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu sağ üstte üç çizgi var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir sürü böyle uygulama var. Şunların hiçbirini bakmıyorsunuz bunlara. Şu en altta Supercell I D'ye bakıyorsunuz. Supercell I D'ye tıkladığınızda yanınıza şöyle bir ekran geliyor. Burada ne yazıyor? Böyle böyle bir şeyler yazıyor işte. Bunları takmayın. Arkadaşlar giriş yapa tıklamıyoruz. Altta Supercell yok. Supercell I D'niz yok mu? Şimdi kaydoluna tıklıyorsunuz. Ben de şimdi kaydoluna tıkladım. Devam et dedim. Burada e-postanızı girin yazıyor. E-postanızı giriyorsunuz. Ben giriyorum hemen. gmail nokta com. İleri dediğinizde tekrar yazın e-postayı. gmail nokta com. Anladınız mı arkadaşlar? Böyle. Tamam mı? Bundan sonra burada Supercell'den haber ve güncellemeleri al var. Oraya abi ne oldu? Yine hata yaptım. Arkadaşlar tekrar yazayım bunu. Orhan Baba Orhan Baba üç yüz kırk iki gmail nokta com yazdığınızda ileri tamam. Sonra e-postayı tekrar yazını tıklıyorsunuz. Hemen ben yazayım. Bir an yazdım. Boran Baba üç yüz kırk iki yazdığımızda tekrar yazıyorum. gmail nokta com. E-postayı iki kere yazdık. Supercell'den haberleri ve güncellemeyi al. Ona da tıklıyoruz arkadaşlar. Ve kaydola tıklıyoruzda dur. Boran Baba üç yüz kırk iki A işareti gmail nokta com adresine bir doğrulama kodu gönderildi. Hemen bu ekrandan komple çıkıyoruz. Çıktığımızda burada Gmail denilen bir yer var. Şurada Gmail'imiz var. Gmail olanlar Gmail, Hotmail olanlar Hotmail, Yopmail olanlar Yopmail'den bakacak. Ben Gmail'im, Gmail'den bakıyorum. Arkadaşlar tekrar ne yapıyorsunuz? Burada Doğru e-postaya baktığınızda emin oluyorsunuz. Doğru, tamam. Sonra buradan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada şöyle bir şey var. Bunu üstten aşağı doğru hep böyle çekip sayfa yenilenecek. Çekiyoruz arkadaşlar. Çektik, tamam. Ve yenilendi sayfa arkadaşlar. Sayfa yenilendi. Supercell I D kaydı doğrulama kodu gönderildi yazıyor burada. on bir on beş, bende de on bir on altı. Hemen bunu aklınıza tutuyorsunuz. yüz seksen dört yüz altmış beş. Sonra tekrar Brawl Stars'a gidiyorsunuz. Tamam, hemen göstereyim. Arkadaşlar ben iki dakika video. Arkadaşlar videomuza devam edelim. yüz altmış beş yüz seksen beş yazdığımızı doğru mu yazdım? Yanlış yazmışım. yüz seksen beş yüz altmış beş mi bilmiyorum. seksen beş yüz altmış böyle deneyelim. Yanlış. Hemen Gmail'e tekrar gidiyorum, bakıyorum. Yanlış yazmışım. yüz seksen dört yüz altmış beşmiş. Hemen bunu tekrar yazıyoruz. Gelsin. Brawl Stars ekranı gelsin. Arkadaşlar direkt ben hemen girsin. Buradan kendi hesabıma giriyorum. Arkadaşlar I D'ye bağlamıştık önceden. Süper deyince geliyor zaten. yüz seksen dört yüz altmış beş yazınca seksen dört yüz altmış beş yazdığımızda tıkladığımız gibi oyun hesabını Supercell I D'ye bağlama istediği zaman oyun içinde ayarlama bölümü Supercell I D'ye ulaşırsınız. Burada böyle şeyler geliyor. Tamam. Yeni ad girin. Ne yazayım? Evet, çok önemli bir şey değil. Bunu yazdım işte, tamam. Devam et. Burada istediğiniz profil resmini çekin. Ben belki tamam, ben Spike yaptım. Mor olmasını istiyorsan mor yapacaksın. Devam et. Arkadaşlar. Ve Supercell I D'ye bağlandınız. Sonra buradan çıkın arkadaşlar. Burada şu üç noktada önemli bir şey basıyor. Buraya tıkladığınızda kişisel ve kulüp geliyor. Kulübe tıklamaya gerek yok. Kişisele gidiyorsunuz. Şu kostüm hediye büyücü Barley'i al. Ben hemen al dediğimde hem Barley geliyor arkadaşlar.
Barley olmayanlara Barley de geliyor. Olanlara bir kostümü geliyor.
Bakın arkadaşlar, şimdi kostüm geldi. Supercell I D'ye bağlamanın en basit yolu bu.
Arkadaşlar, e-postayı doğru yazdığınızdan emin olun arkadaşlar.
Olmazsınız abim gibi.
Bağlayamazsınız beni. Keşke beyaz kutu gelse. Bakayım. Bu kutudan karakter vermeyecek. Bunu biliyorum ben. Çünkü hiç bu kutudan karakter vermiyor. Evet, vermedi. Nerede sağ. Arkadaşlar bir kendi hesabıma geçeyim. Orada bir kupa kasayım. Video on dakika olmadı. Hemen geçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi kardeşimin hesabındayım. Kendi hesabımı biliyorsunuz.
Arkadaşlar şu kupaya bakın ya.
on bin dört yüz doksan dokuz.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu Bibi ile bitiririm babaya. Bibi.
Bolluk ve kıtlık var.
İşte onun için Bibi aldım. Tek mi çift mi tabii ki çift. Çünkü çok korkuyorum.
<laughs> Arkadaşlar kendi hesabımda on iki bin kupa.
Şaka şaka arkadaşlar. on üç bin olacağım oğlum. O...
Olma.
Neden? Arkadaşlar internette lag mı geldi lan?
Yok, oyunda lag var. Bizim internette hiç lag yok ki.
Ortaya gittim, ortayı komple sömüreceğim. Orta benim mi?
Osman Tokat'ı yapıştırsana. Tükürdükleri.
Arkadaşlar ortaya geleni itiyorum. Gel lan sıkıyorsun.
Osman mı soktu gibi.
Gelin lan ortaya.
Yiyorsa gelin lan. Hepinizin ağlatırız. Arkadaşlar can.
Ortaya mı geliyorsunuz? Tak. Tak.
Hop.
Abi değmedi ya.
Zekalı gibi geldi.
Birkaç kaç Spike Spike kaç. Korkuyorum ben. Ama güzel bu arkadaşlar.
Abi bak bir kupa kasamazsın.
Kasacağım merak etme.
Geldiler size. Size geldiler.
Abi ya olmadı arkadaşlar. Üçüncü oldum ama.
Onu almayacağım.
Ama bir kupa geldi arkadaşlar. Ve Polat'ı tam yani abinci olduğu için. Ve beş yüz olduk mu? Olduk arkadaşlar.
Onu ben alayım. Ben alayım onu. Ben de beş. Nita'ya baksana abi.
Arkadaşlar Polat Nita'yı maxlıyor.
Hayır, sekiz yüz lazım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kaç kaldı?
yeni görev var mı?
Var var. Ben de sana güzel bir görevler var.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musun?
beş yüzlük bir tane soygunda görev var.
Bir saat yapalım.
Hasar vermez.
Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapacaksın?
Gireceğim arkadaşlar oyuna. Sprout'umu alacağım. Ya Sprout almayacağım. Mortis oynayayım.
Mortis'e savaş topu oyna.
O zaten savaş oynamıyorum.
Niye?
Canım istemedi.
Ben ne yapayım?
Ben ne yapayım?
Ya girme vallahi bak. Mortis mi oynanılır?
Oynadım.
Arkadaşlar biz canlı yayında Mortis kapışması yapacağız. dokuz Mike, bir Mortis her bütün Dynamite'ları kesmeye çalışacak. Hele Dynamite, Dynamite ateş ederse
Bana ne?
yoksa da kendi kazanana
Öldürükçe.
Yalancıya bak lan, ben kendi hesabıma kaç lira çektim, senin haberin var mı?
Kaç?
üç yüz altmış beş.
Tamam.
Ha o da e, e, Supercell bana kod gönderdi. elli T L'lik ve elli iki tane üç tane elli T L'lik gönderdi. Bir tane yirmi beş lirayı da ben kendi cebimden verdim.
Yalan. Arkadaşlar.
Gelen varsa elimde kodlar var zaten.
Kıza bak, baka kaldım tatlı bak.
Onlar bizi anlamazlar çünkü onlar kertenkele. Valla ben bunu sar salladım ya. Salla kazan. Salla salla kızla. Zafa baba sen çok yaşa. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmadınız. Kanalıma abone olup like atmayı ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz ha. Dislike atanın
Arkadaşlar çok güzel bir Mortis'te birinci oldum. Evet.
göster. Kaç kupa?
Evet dokuz.
Bakayım.
Vallahi billahi.
Savaş gününden göster.
Onu da sana bir saat göstereceğim. Evet. Seyirciler duydu. Arkadaşlar video on bir dakika olmuş. Hadi bu, burada videoyu...
Bu videolarda daha çok istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bu akşam No Live'de canlı yayın yapak mı lan? Yapak. Bu akşam No Live'de canlı yayındayız.
Sabaha kadar.
Abart.
Yo ben yaparım ki.
Bir saatlik bir yanımız, yayınımız olacak.
E, e, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk.
Like atıp
Abone olun, like atın. Yapmayanın da yapacağımı artık.
arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi. Hoşça kalın.